Üzmek istemediğim, kaçacağım biri varsa o da sensin.
Neden, değişen ne var?
Her şey. Kimseyi üzmek istemiyorum Mine, hele seni.
Bu sahne için tam iki gün çalışmıştık.
Ben senin için her şeyi yapmaya hazırım biliyorsun.
Onun için istemiyorum ya.
O kadar deli varken yetmezmiş gibi bir de biz çıktık adamın
Sana ancak keder verebilirim artık.
Senin yanında olmak bana yeter.
başına.
Gelin beraber konuşalım.
Aa. Hmm. Siz ne yapıyorsunuz çocuklar?
Hiç abla. Çayı demlemiştim de ister misiniz diye soracaktım.
Memoli ile Cem dönene kadar bırakalım Kemal Bey biraz istirahat etsin. Çok yorulmuş zavallı.
Hayret, benim bildiğim Kemal başkomiserim hiç yorulmazdı ama sizin yanınızda huzur buldu demek.
Hadi çocuklar saçmalamayın. Doğru mutfağa. Hiç temiz bardak yok. Memoliler şimdi gelir.
Ben yokum. Peki. Bas. Neyiniz var?
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Buyurun gençler, ne atayım size?
Biz biraz düşüneceğiz.
Düşünecek misiniz? Menü falan vereyim isterseniz ha? <laughs> Ne o? Karar verdiniz mi?
Sen kafana göre bir şey at.
Tamam.
Tamam boş.
Ee, bir, bir dakika bir dakika. Ne oluyor? İçeri girmek yasak. Ee, bir dakika.
Artık senin işlerin iyi, seni soymaya karar verdik. Söyle paralar nerede lan?
Bakın gençler, size iki tane dürüm hazırlayın, para falan istemiyorum.
Kes lan kes. Bana bak Erol, parayı buldun mu lan?
Nerede lan paralar?
Cebimde.
Kasa alsana şuraya, bir ağız tadıyla kasa soyalım.
Bakın baştan beri söylüyorum size. Siz yanlış yere geldiniz. Sizin kasası ve parası olan yere gitmeniz gerekiyor.
Kes, kes, kes. Senden aldığımız parayla gideceğiz zaten, merak etme.
Hepsi bu mu lan?
Hepsi bu. Sabahtan beri hava soğuk. Beş tane dürüm köfte sattım.
Olmadı. Bak şimdi olmadı iş.
Araba geliyor lan.
Nerede? Kim geliyor? Erol sen kaybol. Hadi sen kaybol. Ben yayın numarası yatarım. Bana bak. Bir numara yapmaya kalkarsan öldürürüm seni vallahi, tamam mı lan?
Ne soğuk yaptı be.
Evdekiler açlıktan öldü biliyor musun?
Ya şimdi alıp gideceğiz hemen oğlum. Ne haber Selim abi?
İyilik Memoli, senden ne haber?
Ne olsun, günlük olan dürümümüzü yemeye geldik. Arkadaş yeni mi?
Yeğeniyim yeğeni.
Yeğenim yeğenim.
Ha, kolay gelsin.
Baba nasılsın?
Sağ ol, iyiyim.
Abi biraz solgun görünüyorsun sen bugün.
Yok yok, bir şeyim yok. Ne atayım size?
Abi bu sefer tek değiliz. Arkadaşlar da var evde, misafirler. Kaç tane olsun Cem?
Herkes ikişer tane yese on iki olur.
on iki mi?
Yuh, bizim kızlar iki tane yemezler ya.
Kızlar mı?
Ya öyle değil abi, yani neyse sen on tane at, on iki çok.
Abicim sen on iki tane at ya, artanını ben yerim.
Hadi yaşadın yine Selim abi.
Ama biraz bekleyeceksiniz.
Tamam bekleriz de biz çok acıktık abi ya. Sen şunları sahibi yoksa bize verir misin?
Ee, sahibi...
Ver ver.
Kendim atmıştım bunları ama çok şanslısınız. Ben sonra yerim. Bunları size vereyim.
Eyvallah abi.
Ol biraz.
Baba şu karşıdaki yalı var ya.
Ha?
Geçenlerde tankerin biri tam göbekten indiriyormuş vallahi.
Yapma ya. Abi insanın burada evi olması da sakat iş ha. Allah korusun tanker manker girer yani.
Memoli her zamanki gibi değil mi?
Evet abi. Ya Cem ne diyeceğim ya? Bir sabah biz de şöyle güzel bir balığa çıkalım. Stres falan atarız ya.
Vallahi şahane olur aslında.
Ha.
Memoli?
Eyvallah.
Her zamankinden.
Tamam abi. Biz arkada banklardayız Selim abi. on beş dakika sonra geliriz.
Parayı peşini isteseydin ya salak herif, sersem.
Olmaz böyle bir şey. O adamlar benim düzenli müşterim.
Düzenli müşteriymiş, düzenli müşterisiymiş. Yap şunu hadi.
Abi ne yapacağız? Alıp paraları tüyelim istiyorsan.
Olmaz, bekleyeceğiz. Şu dürümlerin parasını da bekleyeceğiz.
Adamlar parka gitti. Ne bekliyorsunuz? Gitsenize peşlerinden.
Sus, sus.
İki zarf delikanlı, iki saniyede halledersiniz.
Sus sus sus. Hadi şu dürümleri yap, hadi sus.
Cem oğlum kağıdıyla yedim be.
Var ya ben böyle kağıdıyla yiyorum, daha doyurucu oluyor biliyor musun?
Sen kesin deli doktoruna görün ha. Baba gidiyoruz.
Ne oldu ya?
Şimdi anlayacağız ne olduğunu.
Adamı çıldırtma oğlum, söylesene ne oldu?
Oğlum şimdi anlayacağız dedim sana.
Hadi elini çabuk tut biraz. Acele etsen uyuşuk herif hadi. Çabuk ol. Sersem.
Allah kahretsin.
Ne oldu?
İçeride iki tane serseri var.
Silah.
Hı hı. Ulan bir gecede rahat bırakın be.
Ne yapacağız?
Palyaçoların gelmesini bekleyeceğiz.
Ha. Ha?
Şaka oğlum şaka.
Nerede kaldı bunlar ya? Hadi oğlum gel.
Bana bak, bir numara yaparsan, polis polis çağırırsan yine geliriz ona göre. Anladın mı?
Ee,
Anladın mı dediğimi?
ee.
Veysel!
Baba bunlar kolay lokmaymış ha?
Gel de façanı bozayım biraz ha. Bozayım mı façanı ha? Ha bozayım mı?
Ben senin beynini dağıtayım da bozulacak façan kalmasın ister misin ha?
Aman abi. Abi.
İster misin? İyi misin Selim abi?
İyiyim iyiyim.
Abi ne çetin şey oldu, mücadele oldu ya. Hadi geçmiş olsun.
Ben komiser Cem. Aşiyan acil bir ekip gönderin. Baba nasıl çaktın dalgayı sen?
Selim abi benim soğan yemediğimi adından daha iyi bilir. Ve dürümün içinde soğan vardı.
Nasıl aldın sinyalimi ha?
Vay be.
He herhalde abi. Bizim dürümler hazır mı?
Hazır hazır.
Oğlum formdan düşüyoruz galiba. İkimiz de alt ediyordu bu.
Memoli.
Hayvan çok fena vurdu mideme.
Ne kadar borcumuz abi?
Yok canım ne borcu, boş ver.
Yapma abi ya.
Tamam tamam bu sefer de benden olsun hadi.
Eyvallah. Dur bir dakika şunu da halledelim. Dön, dön.
Ne çabuk geldiler be.
Geldik komiserim.
Alın bunları.
Baş üstüne komiserim.
Bu yaralı.
Tamam.
Ben çok acıktım Cem. Hadi bir an evvel gidelim ya.
Hadi. Baba eyvallah.
Eyvallah. Geçmiş olsun Selim abi.
Güle güle. Sağ olun çocuklar. Sağ olun.
Ha çocuklar olmadı böyle. Şöyle masayı açıp güzel rahat otursaydık.
Yok abla, bunun keyfi böyle ayakta.
Al.
Sen de her şeyi bilirsin ya.
Evet, yalnız ikinizi de çok özel olarak tebrik ederim. En basit bir dürüm görevinde bile başınızı belaya sokmayı başardınız.
Öyle deme şef. Eğer biz olmasaydık Selim abi kaptırıyordu ekmek teknesini.
Ya sonra nasıl böyle sağlıklı besinler bulacaktınız?
Aa Başak, sen yemiyor musun?
Rejimdeyim.
Yapma ya, çok üzüldüm. O zaman arkandan ağlamasınlar diye seninkileri de ben yiyeyim mi? Hı?
Aa, Başak aç kaldı. Dolapta çok güzel meyveler var. İstersen onlardan ye.
Yok, rejimde olduğum aklıma geldi, merak etmeyin. Hem ben bu etoburlarla dolaşa dolaşa açlığa alıştım.
Zeynep, sen yemiyor musun?
Yok, iştahım kaçtı.
Ne oldu yine?
Böyle güzel güzel eğlenip durdukça inandığım her şeye ihanet ettiğimi düşünüyorum.
Zeynep ne ilgisi var şimdi?
Yok be abla. O yılanı her gün televizyonlarda, gazetelerde gördükçe kan beynime fışkırıyor. Böyle bir çare beklemek içimi yakıyor.
İstiyorsan dedenin silahını vereyim. Git akla yılanı, hem de bizi büyük bir dertten kurtarmış olursun.
Versene o zaman.
Sen hiç akıllanmayacaksın değil mi?
Ben aklımı yitireli o kadar çok oldu ki.
Memoli akıldan bahsedene bak. Zeynep yeter artık. Ben bu konuları kapatıp birlik olduğumuzu zannediyordum. Zeynep pes edip köyüne dönüyordu. Sen istedin kalmasını.
Burada bana yardım edeceğine ayak bağı oluyor daha beter.
Bul yılanı o zaman.
Zeynep.
Birazcık evde uslu uslu otursanız, çatılara gitmeseniz sizi kovalamak yerine gidip adamı kovalayacağız. Geldiğinizden beri her düştüğünüzde tutmaktan vakit kalmıyor hanımefendi.
Tamam yeter. Hepimizin ortak düşmanı olduğuna göre kavga etmek yalnızca onların işine yarıyor. Kızım sen de Allah aşkına biraz kendini sokaklardan uzak tut böyle. Bu adamın peşinde bin tane deli var her gün ya.
Kemal Bey doğru söylüyor, haklı.
Te- teşekkür ederim.
Doğruyu söylüyorsunuz.
Çok mersi. <clears throat> e, ne diyordum?
Polis balosunda giyeceğin kıyafeti anlatıyordun şef.
Ha, tamam. Şimdi diyorum ki o gece bir lacivert... <laughs> Memoli, gülmeyin, gülmeyin, gülmeyin.
Görüyor musun gülmek sana ne kadar yakışıyor? Öyle değil mi Memoli?
Öyle.
Aa ya ben baloyu tamamen unutmuşum.
Bu balo nereden çıktı?
Aa, senin haberin yok tabii. Memoli ile Cem'e özel başarı plaketi verilecek.
Madalya.
Ha.
Madalya. Pardon.
Esat'tan mı ya? Pek güzelmiş.
Bakın ne diyeceğim. O, o gece Belgin Hanım benim davetlim olarak baloya geliyor.
Sahi
Sahi mi?
Sahi mi?
Evet sahi. E, Zeynep de artık benim kızım sayıldığına göre Zeynep de o gece baloya geliyor.
Ne?
Esat'tan mı başkomiserim?
Hı hı.
Şef ne yapıyorsun sen ya?
Abla.
Hayatta olmaz.
Memoli bu bir emirdir.
Ama şef, şef.
Aması maması yok. Sen de onun kavalyesi olursun o gece, tamam mı?
Ne?
Kavalye ne demek abla?
Bütün gece genç kızla ilgilenip onu dansa kaldıran delikanlıya kavalye denir.
Yaşasın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.